James Cameron'un devam filmi, tiyatro deneyiminin amacıydı. Film yapımcısının gerçek inananları bile Pandora'ya geri dönme konusunda şüpheciydi, ancak The Way of Water, orijinal Avatar'a göre şaşırtıcı bir gelişme. Bir zamanlar Rose DeWitt Bukater olarak bilinen bir kadını başka kelimelerle ifade edersek, dıştan bakıldığında, son 13 yılımı, Avatar'ın beyni James Cameron'a karşı yalnızca tam bir aptalın bahse girebileceği konusunda ısrar ederek geçirdim. İçeride çığlık atıyordum. Modern Hollywood'un en ya hep ya hiç vizyonerinin, kariyerinin alacakaranlığını ve muhtemelen filmlerin son nefesini en az ilgi çekici eserinin bir dizi devam filmi için harcayacağı fikrine çığlık atıyordu. Sıfırdan devasa yeni film dünyaları yaratacak kaynaklara ve kaliteye sahip tek kişinin, daha önce gördüğüm ve tekrar ziyaret etmek için özellikle can atmadığı bir dünyaya yarı kalıcı olarak yerleşmeye karar verdiği fikrine çığlık atıyordu. Daha önce yerleşimcilerin evlat edinme uzay fantezilerinin en temeline dönüştürdüğü bir gezegenden yeni cepler çıkarabileceği ihtimalinin çok uzak olduğunu haykırıyordu. Uzaylılar, Terminator 2 ve hatta reddedilen Piranha devam filmi bile Cameron'un önceden var olan ana kayanın üzerine radikal yeni manzaralar inşa etme konusunda her zaman bir yeteneğe sahip olduğunu kanıtlıyor. Ancak onun egosuna layık başka bir destanın bu kadar kırılgan kemiklerin üzerine inşa edilebileceğinden şüpheliydim. Sömürgeleştirme kinayeleri ya da Na'vi'nin ona sinemada bir kez daha devrim yaratmak için ihtiyaç duyduğu fırsatları sunduğunu söyledi. İkinci noktada elbette Cameron bunu biliyordu. Pandora, sinema salonlarına getirmek istediği teknoloji için dev bir oyun alanı ve onları dijital olmaya ya da ölmeye zorlayacak bir silah olarak tasarlandı ve Cameron'un buna yönelik planı her zaman kitlelere tasarruf karşılığında satış yapan kıvrak mavi kedi insanlarının ötesine uzanıyordu. Yağmur ormanları. Sonuçta onun kalbi okyanusa ait ve Pandora'dakileri yenmek neredeyse imkansız. Cameron hikayeyi her zaman onu hayata geçirmek için gereken gösterinin doğrudan bir uzantısı olarak ele aldı, ancak anlatı ile teknoloji arasındaki insan kökenli ilişki ilk Avatar'da biraz dengesizdi, bu da önceki filmlerinin olduğu yerde eskiyi yeninin perdesinin arkasına gizledi. İç içe geçmelerine izin verseydin daha iyi olurdu. Selefinin yüceltilmiş bir kavram kanıtı gibi hissettirdiği beden dışı bir teatral deneyim olan Avatar, The Way of Water, orijinaline göre çok şaşırtıcı bir gelişme çünkü gösterisinin hikayesini telafi etmesi gerekmiyor. Vintage Cameron tarzında, filmin gösterisi, hikayesinin bu kadar iyi anlatılmasını sağlayan şey. Jake Sully'nin maceraları muhtemelen hiçbir zaman Arabistanlı Lawrence'ın alt desteklerinden kaçamayacak ya da bu eleştirmene Titanic'i şimdiye kadar yapılmış en iyi 10 filmden biri olarak listelemeye ilham veren patlamış mısır aromalı dokunaklılığa ulaşamayacak. Ama şunu söyleyeyim. Çok, Avatar sona erdiğinde, bırakın dördünü, bir devam filmini bile izleyecek kadar karakterlerine önem verdiğimi hayal bile edemiyordum.
The Way of Water, büyüleyici 192 dakikanın ardından nihayet denize açıldığında, gerçek yalanların bu tarafındaki en net ve en sansasyonel karakter odaklı aksiyon sekanslarından bazılarıyla tanımlanan üçüncü perdenin sonunda, en yumuşak uçurumlarla karanlığa doğru çekiliyordu. Jake'in uzun boylu mavi ailesinin içinde bulunduğu kötü durumdan gerçekten etkilendiğimi ve onlara bundan sonra ne olacağını görmek için biraz şaşırdığımı fark ettim. Koca Jim'den bir an bile şüphe etmedim. İşte klasik eğlenceye olan nostaljimizi tatmin etmek için göz kamaştırıcı yeni araçlar kullandığı için çok işe yarayan aptal bir film. Avatar, The Way of Water'ı yüksek dinamik aralıkta 3D VFR'de izlemek, daha önce gördüğünüz hiçbir filmi izliyormuş gibi hissettirmiyor. Bu şey, orijinal Avatar'da dahil olmak üzere, yerel multiplex'inizde şimdiye kadar oynanan her şeyden kategorik ve fenomenolojik olarak farklı bir deneyimdir. Yılın diğer büyük gişe rekorları kıran filmlerinden, Pandora'nın güneş dışı ayı dünyadan olduğu kadar ışık yılı uzaktır. Bunun nedeni bir dereceye kadar The Way of Water'ın daha önce denenmiş teknolojiyi yinelemesi ve geliştirmesidir. Bir Avatar devam filminden bekleyeceğiniz gibi, ana oyuncu kadrosu büyük ölçüde örgülerinden çıkan anemon benzeri dallar aracılığıyla doğayla zihinleri birleşen 3 metrelik uzaylılardan oluşuyor. Ancak bu sefer Na'vi daha gerçekçi görünüyor, diğer Hollywood filmlerinde bulacağınız insan aktörlerin çoğundan çok daha fazla, özellikle de Cameron'un bu filme önceki filmin başarmak için zaman ve teknolojiden yoksun olduğu duygusal derinliği vermek için kullandığı ultra canlı yakın çekimler sırasında. Jake ve Na'vi avcı arkadaşı Neytiri, devam filmi başladığında 4 rakım, Na'vi melez çocuk ürettiler. Bu, Disney izleyicileri olmadığında tüm Avatar serisinin gizli azgınlığının muhtemelen biraz daha az gizli olduğunu öne sürmek için yeterli. Seyretme. Adil olmak gerekirse, çiftin en az sinir bozucu çocuğu, Sigourney Weaver'ın Dr. Grace Augustine'in ilk filmde kullandığı Avatar, bilim adamının ölümünden sonra test tüpü tabutunun içinde yüzerken bir şekilde hamile kaldığında evlat edinildi. Ve babanın kimliği hala bir sır olarak kalsa da, oldukça havalı bir adam, ruh tanrısı olmalı çünkü meraklı genç Kiri yine Weaver'ın performans yakalamanın şimdiye kadar mümkün kıldığı en etkileyici dönüşlerden birinde canlandırdığı anında en iyi karaktere dönüşüyor. Serinin en iyi karakteri. Onlarla dolu bir hikayede dışlanmış olan Kiri, önceki filmde Na'vi'de mümkün görünmeyen bir nüansa bağlıdır ve karakter, onu diğerlerinden ayıran bir sıcaklık ve merakla seçtiği gizemi aşar. Oyuncu kadrosunun geri kalanı, türler arası melezliği ve ait olma arayışı onu iyi bir arkadaş olarak bulsa bile. O, Avatar'ın şiddetle ihtiyaç duyduğu, insan ile Na'vi, analog ve dijital arasındaki köprüdür ve Cameron'un kapsayıcı anlatımının bir sonraki bölümündeki merkezi konumu, bu serinin geleceği için iyiye işarettir. Aynı şey, ilk filmdeki olaylardan önce Pandora'da doğan ve Na'vi'lerden biri olarak, tarafından kabul edilmeye o kadar kararlı ki ortalıkta dolaşan parçalanmış genç bir insan olan Miles Spider Socorro için pek söylenemez.
Teninin üzerine mavi çizgiler çizilmiş iç çamaşırlarıyla. O, yeni nesil için bir Newt ve Spider'ın merhum Albay Quaritch'in oğlu olduğu neredeyse anında ortaya çıkmasaydı, onun çok eski tarz Cameron tarzı aptallığı bu kadar endişe verici olmazdı. Neyse geç oldu, çünkü Pro yiyen Quaritch Navi formuna geri döndü. Dünya yaşanamaz bir yer, insanların yeni bir gezegene ihtiyacı var ve son filmdeki soykırımcı sömürgecinin uzun mavi klonu, insanlığın yeni evinden düşmanları temizlemekle görevli. Quaritch'in insan olmaması, görevine tuhaf bir dinamik katıyor. Hamlet'in ne yazık ki zavallı Yorick konuşmasının harika bir avatar yorumuyla dramatize edilen bir kırışıklık kendi çocuğunun yerlilerle birlikte savaşması gerçeği gibi. Örümceğin bu tür bir hikaye ağırlığını taşıyacak kadar güçlü bir karakter olup olmadığı henüz bilinmiyor, ancak tek başına niyet, olay örgüsünü yankılanan kabul ve ait olma notalarına yönlendiriyor. The Way of Water'ın selefinin ele almaya hazır olmadığı sömürgeci tonlardan uzaklaşmasına ve bunun yerine insanın evrende her ne pahasına olursa olsun sonsuza dek hayatta kalmaya yönelik yıkıcı içgüdüsü hakkında daha geniş sorulara yönelmesine yardımcı olan notlar. Quaritch'in Na'vi'lere karşı savaşı, kendi doğasına aykırı olanı yansıtıyor. Jake Sully'nin, sevdiği insanları ve onları ayakta tutan gezegeni koruma hizmetinde savaşmaya değer bulduğu bir savaş. Quaritch, kafasını bir mızrağa geçirmek için Jake'in tüm klanını katletmeye kararlıyken kahramanımız ormanı terk edip ailesiyle birlikte Pandora'nın uzak adalarına kaçmaya karar verir. Burası deniz yeşili Metkayina klanına sığındıkları ve Quaritch'in askeri adamlarıyla kaçınılmaz üçüncü perde hesaplaşmasını beklerken su yaşamına uyum sağlamaya çalıştıkları yer. Filmin yavaş orta kısmı sırasında Cameron, su altı performans yakalamanın kullanımına öncülük ediyor. Bu, eylem halindeyken gördüğünüz ana kadar kulağa yalnızca büyük bir teknoloji ahbabının mastürbasyonu gibi gelen türden bir şey. Hikayenin ilk bölümünün bazı kısımları, izleyicilerin gezegenimizdeki herkesin iki kez izlediği ve unutmuş gibi davrandığı bir bilim kurgu macerasının basit bir tekrarı ile karşı karşıya olduğunu gösteriyorsa, burada olan herkes bu dejavu'nun tamamen silinip gittiğini hatırlasın. Aksiyon sonunda yüzeyin altına inip bizi, içgüdüsel olarak nefesinizi tutmaya başlayabileceğiniz kadar net ve mevcut bir okyanus dünyasına sürüklediği anda. Bu, Goddard'ın Dile Elveda'da çift pozlamalı 3D denemelerinden bu yana, ister uzaylı balık sürüleriyle yüzerken, ister bizi dört gözlü, 300 metrelik balıklarla tanıştırırken, en coşkulu, hayranlık uyandırıcı, ancak sinemalar cazibe sinemasına geri dönüyor. Uzun balina benzeri tulkun, bu sahneler, her yeni süper kahraman filminde yutmak zorunda kaldığımız her türlü çılgın CGI'dan ziyade VR veya berrak rüya ile daha fazla ortak noktaya sahip ve Cameron her kareyi özümsememize izin veriyor. Eğer bu dünyaya aşık olabiliyorsak ve onu kurtarma mücadelesine mecbur kalıyorsak, neden aynısını kendi dünyamıza da yapmayalım? Yanılsamayı, dönüşümlü olarak The Way of Water'ı zenginleştirecek ve akışını kesintiye uğratacak şekilde karmaşık hale getiren değişken kare hızı, sanki Tanrı hayatın kendisini hızlandırıyormuş gibi, bir çekimden diğerine 24 ila 48 FPS arasında geçiş yapıyor.
Bazen tüm bunların büyüsü, Gemini Man ve Hobbit'ten hayatta kalan arkadaşlarımın peşini bırakmayan, hareketle yumuşatılmış anıları aşmayı başaramıyor ve sanki ekran bir kez daha pembe dizi moduna ayarlanmış gibi görünebilir. Başka zamanlar da vardır ve bu konuda kat edeceğiniz mesafe değişken olacaktır, sanki hiç ekran yokmuş gibi görünebilir ve aksiyon tam önünüzde gelişiyor gibi görünebilir. Her iki durumda da, gördüğünüz neredeyse her şey gerçek görünüyor ya da en azından hepsi eşit derecede gerçek dışı görünüyor ki bu, gözleriniz açısından aynı şeydir. Deneyim, yerel AMC'de oynanan başka hiçbir şeyle kıyaslanamaz, ancak The Way of Water'ın en etkileyici yanı, Multiplex'in asırlık ruhunu o kadar iyi yakalaması olabilir ki, buna ihtiyaç bile duymaz. Tom Cruise'un başrolünü oynayacak. Bu, büyük harf M olan bir film, 400 milyon dolarlık teknoloji ve ekolojik mesajların tümü Tulkun boyutunda bir maceraya hizmet ediyor, o kadar dokunaklı ki Cameron'un bunu nasıl yaptığını umursamayı hemen bıraktım. Suyun Yolu, yönetmenin en inlemeye değer fetişleri ve klişelerinin çoğunda yeni bir çekicilik bulduğundan, başka hiç kimsenin bunu yapamayacağı veya yapamayacağı her zaman açıktır: sert kahramanlar, ağzı köpüren kötü adamlar, askeri pislikler, iyi diş edici hakaretler. Mermi gibi fışkırıyorlar, aptal tişörtler giyen pasaklı mühendisler ve Titanic'i havaya kaldıracak kadar küstahlık var ve bunların hepsi var ve özür dilemeden hesap veriliyor. Edie Falco dev bir dış iskeletle mi dolaşıyor? Bu sadece ücretsiz bir bonus. Her zaman sonsuza dek kaybolmanın eşiğinde görünen bir şeyi yeniden yaratmak için en son teknolojiyi kullanan The Way of Water, etkili bir şekilde ben ne yiyorum? Acımasız bir orucun ardından içtiğiniz ilk Big Mac'in doygun tatmini ile gastronomi deneyimi. Sinir bozucu bir şekilde aynı zamanda en heyecan verici olsa da bu film şöleni bende Cameron'un hala geride kaldığı hissini uyandırdı. The Way of Water ne kadar devasa ve anıtsal olsa da, size tüm zamanların en pahalı mezesinin servis edildiğine şüphe yok. Ne olursa olsun, bu porsiyon yine de ağzınızı sulandırmaya fazlasıyla yetiyor. Film yürek parçalayıcı finaline ulaştığında, 13 yıl önce ölüme terk etmeye hazır olduğum karakterlerle ilgili bu olağanüstü çizgi film destanının beni bu kadar etkilediğine inanamadım. Suyun Yolunu evde izlediğimde aynı tepkiyi vermemesinin bir önemi var mı? Pek değil, olmayacağını biliyorum. Cameron'un filmleri medyanın geri kalanından neredeyse tanınmaz hale getirerek kurtarmaya devam etmesi önemli mi? Onun son devamı, en yabancı bedenlerin bile kutsal saydığımız ruhlar için uygun gemiler olarak hizmet edebileceğini öne sürüyor. Şimdilik önemli olan tek şey, 13 yıllık can alıcı noktanın ardından Pandora'ya geri dönmenin bir sinema bileti fiyatına dünyadaki en iyi anlaşma haline gelmesi.